Evet başkanım, bugün yine ziyaretlere ve programlarınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Eski sanayidesiniz, esnafla beraber oldunuz az önce kahvaltı programında.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle işte arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün ev sahipliği yaptılar. Beraber hem kahvaltı yaptık hem sohbet ettik. Eski sanayiyi konuştuk, şehrimizi konuştuk, ulaşımı konuştuk, okulları konuştuk. Neler yapılabilir onların üzerinde değerlendirme yaptık. Güne şehrimizi konuşarak, esnafımızı konuşarak, sanayimizi konuşarak başladık.
Evet başkanım, çalışmalar nasıl devam ediyor? Bir de en fazla konuşulan konu son zamanda aday adaylık süresi, adayların belirlenme süresi ne zaman tarih olarak belirlenecek?
Evet. Evet. Şimdi siz de takip ediyorsunuz. Parti meclisimiz sırayla hemen hemen her hafta Perşembe günleri bir araya gelip belediye başkanlıkları ile ilgili hem yöntemi hem de adayları belirliyor. Henüz Tekirdağ ile ilgili bir değerlendirme olmadı. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki hafta içerisinde gene parti meclisi bir araya gelecek ve adaylık süreçleriyle ilgili değerlendirmelerini ortaya koyacak. Biz de bir yandan aday adayı arkadaşlarımız da dahil olmak üzere şehrimizde hemşerilerimizle bir araya geliyor. Şehrimizi yapılması gerekenleri konuşuyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, Hakan Bey'e de dönelim. Bugün bir kahvaltı programı düzenlediniz.
O da başkanlarımızı da çağırdık hepsini.
Neler?
Sağ olsunlar, hepsi iştirak ettiler. Belediye başkanımızı da çağırdık şu anda sağ olsun. Dediğim gibi, başkanım dediği gibi Çorlu'yu konuştuk. Çorlu'nun olması gerekenlerini konuştuk. Şehrimizi konuştuk. Sanayimizi konuştuk. Konuşulacak daha çok şey var tabii ki bakıldığı zaman ama tabii ki vakit de kısıtlı, yeterli olmuyor. Bir sürü yetişmesi gereken yerlere var başkanım. Ben herkesin huzurunda başkanıma teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık başkanım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Hakan.
Bu kahvaltılarımız yine devam edecek.
Sağ ol.
Her zaman bekliyoruz.
Böyle oldu mu güzel.
Her zaman, her zaman.
Beraber vakit geçirmek keyifli.
Aynen.
Sabah güne erken başlamış olduk.
Aynen.
Ben de teşekkür ediyorum.
Aynen başkanım.
Hem sana hem arkadaşlarıma.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet başkanım, bugün Esnaf Platformu'nun kahvaltı programına katıldınız. Öncelikle orada neler konuştunuz? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Evet, bugün Esnaf Platformu'nun davetlisi olarak Eski Sanayimizdeyiz. Eski Sanayimizdeki esnafımızla, üyelerimizle hem bölgenin hem eski sanayimizin ihtiyaçlarını, beraber oda olarak neler yapabileceğimizi, buradaki esnafımızın işletmelerinin gelişmesi için neler yapabileceğimizi hep birlikte değerlendirdik. Çok keyifli bir sohbet oldu. İnşallah dönem dönem tekrar kendileriyle bir araya gelip ziyaretler edip yine sıkıntılarını beraber çözüm önerileriyle beraber, çözüm seçenekleriyle beraber değerlendiriyor olacağız. Ve sıkıntıları çözmek için mücadele edeceğiz.
Başkanım, tabii sohbete biz de biraz eşlik ettik ama Baykar'la alakalı tabii Savunma sanayi biliyorsunuz burada projeleri oluyor. Bunlarla alakalı sizle hiç diyalog kuruyorlar mı?
Şöyle, biz bundan yaklaşık 1-1,5 ay önce o dönemki valimizle beraber bölgemizde büyük sanayi kuruluşlarının Aselsan, TAİ, TUSAŞ, Baykar, Bayraktar Grubu, Roketsan'ın satın almalarını ve ilgili kurumlarını hangi ürünleri bizim bölgemizde üretebileceğimizle alakalı, nerelerde işbirliği yapabileceğimizle alakalı, ithal ettikleri ürünleri nasıl bölgemizde üretebileceğimizi tartışacağımız bir toplantı yaptık. Yaklaşık 200-250 tane oraya iş yapmak kabiliyeti olan, fırsatı olan, niyeti olan firmamızla bir araya getirdik. Gizlilik sözleşmesi imzaladıkları için rakamları çok paylaşamıyoruz ama birçok firmamız şu anda savunma sanayimizde daha önce ithal edilen ürünleri bölgemizde üretir hale geldi. Bunların devamı edecek. İnşallah çok daha fazla firmamızı savunma sanayini iş yapabilir hale getireceğiz.
Peki bölgemizdeki sanayi esnafıyla iş yapıyorlar mı? Yani buraya ticari anlamda katkı sunuyorlar mı? Orada bir diyalogları oluyor mu?
Kesinlikle yani bölgemizin o kurumlara üretebileceği kabiliyette olan firmalarımız da bu işi yapıyorlar. Bazen işe alan o firmalarımız altta belli kalemleri buradaki sanayi sitelerimizdeki firmalarımızı ürettiriyor. Her bölgemize gelen büyük işin, özellikle savunma sanayindeki kalemler çok büyük, çok kıymetli ve katma değeri yüksek ürünler. Sadece o işi yapan firmaya değil, burada ona yan sanayi olarak veya farklı konulara destek veren firmalarımıza da çok faydası oluyor.
Başkanım tabii önümüzde seçim var. Sizin de isminiz temayüllerde söyleniyor, partilerde söyleniyor. Tabii sizi de yakalamışken soralım. Siyasete adım atacak mısınız?
Yani 1 Aralık bizim oda başkanlarımız için istifanın son günüydü. Biz gördüğünüz üzere siyaseti değil, bölgedeki üyelerimizin ihtiyaçlarını, sıkıntılarını, beraber neler yapabileceğimizi, nasıl çözüm olabileceğimizi konuşmaya geldik. Öyle bir niyetim olsaydı, öyle bir ihtimal dahilinde olsaydı 1 Aralık'ta istifa etmiş. Bugün siyasi olarak arkadaşları ziyaret eder, o istiyor olurduk. İnşallah bundan sonraki ziyaretlerimizde odayla alakalı, ihtiyaçlarıyla alakalı, beraber neler yapabileceğimizle alakalı ziyaretlerde bulunacağız.
Peki teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Evet, Eski Sanayi Platformu'nun kahvaltı programına katıldık. Tabii oda başkanları, Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt'un da bu programa katıldığını söyleyelim. Daha öncesinde Başkan Sarıkurt'la tabii bir röportaj gerçekleştirdik.
Ha, şurada fotoğraf çekilseydik başkanım.
Şimdi de Ticaret Odası Başkanı İzzet Volkan bizlere yanıt verdi. Evet,
Evet, çekiyoruz.
canlı yayınlarda yine karşınızda olacağız.
Çekiyoruz.
Gazete Çorlu ekranlarından ayrılmayın.
Çok güzel.